Evet, bilindiği üzere dün yaşadığımız depremlerin hemen sonrasında biz hızlıca durum almıştık. Sürekli olarak gün içinde İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın talimatları doğrultusunda gerekli çalışmaları planladık. Depremin ilk anından itibaren bölgeye intikal eden AFAD ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz buradaydılar. Sonraki gün yaşanan deprem sırasında da yine öyle, saat 18 sularında yaşanan depremde de bölgemizin yapısının doğrultusunda daha çok kerpiç evlerde gördüğümüz hasarlar var. Şu an itibariyle vatandaşlarımız haklı olarak evleriyle ilgili olarak tedirginler. Ama şu an itibariyle bölgede İçişleri Bakanımızın da gönderdiği destek unsurlarıyla beraber ilimizden ve civar illerden, ülkemizin değişik yerlerinden 740 görevlimiz şu anda burada bulunmakta. Sıcak yemek imkanından yine onun ötesinde ihtiyaçların her türlü şekilde giderilmesi hususunda gerekli çalışmayı yapıyoruz. Bu arada vatandaşlarımızdan isteyenleri misafirhanelerimize hazırlamıştık. Genel olarak vatandaşlarımız kendi bölgelerinde kalmak istediler. Bu doğrultuda da 1000 civarında çadırı şu an itibariyle dağıtmış durumdayız vatandaşlarımıza. Ayrıca yine bölgeyle ilgili olarak gerekli lojistik her türlü çalışmayı yaptık. İçme suyunun riskli olabileceğini düşünerek bölgeye su sağladık, içme suyu sağladık. Vatandaşlarımıza kumanya hazırlıklarımızla birlikte yaklaşık 5000 kumanyayı bu bölgeye getirdik. İhtiyaç doğrultusunda dağıtıyoruz. Yine biz de halkımızın hizmetinde tüm kurumlarımızla buradayız. 740 kamu görevlisi şu an itibariyle 3 ilçemizde görev yapmakta. Biz bugün yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan da bize gönderilen teknik elemanlar vasıtasıyla sahadaki tüm çalışmalarımızı bugün akşam bitirmiş olacağız inşallah. Minare yıkıntılarımız var. Kısmi olarak yıkılmış minareler var. Onları da bugün gün içinde tamamını yıkacağız. Vatandaşımız için tehdit oluşturma durumu söz konusu. İvedilikle şu an itibariyle bunları planlıyoruz. Tabii yapı stoğu ile ilgili son rapor elimize geldiğinde ancak kesin sonuçları söyleyebiliriz ama bölgedeki yapı stoğumuz genelde kerpiç evler şeklinde, yani betonarme olmayan ve son dönem yapısı olmayan eski yapılar. Dolayısıyla da bunlarda genelde duvar çökmesi şeklinde gerçekleşmiş olan hasarlar var.
Bu hasarlarla ilgili olarak da gerekli çalışmayı yapacağız.